De hoş geldiniz diyelim biz. Neler söyleyeceksiniz? B40 zirvesindeyiz. Bir Balkan evladı olarak soruyoruz bu soruyu size.
Evet, sevgili Gökhan, öncelikle çok teşekkür ediyorum. Anacım da babacım da benim bu topraklardan Türkiye'ye gelmiş insanlar. Balkan kökenli bir ailenin evladıyım. Bir kez daha buradan Tek Rumeli izleyenlere de kucak dolusu selamlar, sevgiler diyoruz. Bugün niye buradayız? B40 zirvesi için buradayız. Ekrem Başkanı 2021 yılında Ekrem İmamoğlu'nun kurduğu, oluşturduğu bu ağ gayet de güzel, sağlıklı bir şekilde devam ediyor. Ev sahipliğini Sofya Büyükşehir Belediye Başkanı'nın yapmış olduğu bu etkinlikte bir aradayız.
Ne gördünüz? Yani izlemlerinizi bize anlatabilir misiniz? Şimdi az önce hanımefendiye de ilettim. Dedim ki yıllar önce, yüzyıllar önce bu masada oturanlar hep savaş içerisindeydi. Balkan çok zorlu bir coğrafya ama bugün barış içerisinde masada istişare edebiliyoruz.
Ya, evet. Evet. Şimdi Gökhan, burada insana insanca dokunmak çok önemliymiş. Bunu görüyoruz. Demek ki bir noktadan sonra savaşlar bile kesmiyor. İnsanlar tekrar bir araya gelmek durumunda kalıyorlar. İnanıyorum ki bu adımlar olumlu adım olacak. Gelecekte çok güzel şeyler olabilir. Biliyoruz ki Avrupa Birliği'ndeki ülkelerin de ekonomik anlamda zorluklarını görüyoruz. Keza Türkiye'nin de şu andaki durumlarını görüyoruz. Hem ekonomik hem siyasi boyutlarına baktığımızda sıkıntı çeken ülkelerin belediye başkanları aslında burada. Oturduk bir yerde de dertleşmeler var. Gelecekle ilgili hangi projeleri imkan dahilinde yapılabilir? Bunları görüşüyorlar. Ben de buraya bir gazeteci, senin gibi meslektaş olarak geldim. İzliyorum. Aynı zamanda da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde meclis üyesiyim. Engelsiz Hayat Komisyonu'nun üyesiyim. Balkanlıyım dediğim gibi izleyeceğiz. Olumlu şeyler çıkacak. Umut ediyorum insanlık adına gelecekle ilgili güzel kararlar çıkar.
Evet, bu dakikadan sonra zaten bayrak Sofya'ya teslim edildi. Ekrem Başkan Sofya'ya teslim ediyor. Ev sahipliği artık bundan sonra başkanlık da Sofya'da.
Evet.
Bakalım nasıl bir yön çizecekler, neler yapacaklar.
Gökhan, izleyeceğiz, göreceğiz. Gelecek yıllarda bakacağız. Umut ediyorum yeni yeni bir takım projeler devreye sokulacak. Güzel, anlamlı gelişmeler olacağını düşünüyorum. Söylediğimiz gibi insana insanca dokunmak önemli olan, savaşlar bile para etmiyor. Gördük burada.
Peki, çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Çok.